Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün sizlere yeni bir lansman haberimiz var. Irth İnşaat Şirketi'nin satış ofisindeyiz. Irth İnşaat Şirketi'ni Rovehome Residences projeleriyle tanıyorsunuz. Daha önce Dubai'de Rovehome Downtown projesini Downtown'da Burj Khalifa'nın hemen karşısında yaptılar ve sattılar. Sonra Rovehome Marasi Drive Business Bay lokasyonunda projelerini yapıp sattılar. En son Rovehomedubaimarina, birçok yatırımcımız oradan yatırım yaptı. O projelerini de sattılar. Şu anki yeni projeleri, yeni lansmanları ofis projesi, lüks ofis projesi olacak ve 25 Eylül'de lansmanı gerçekleşecek Gelecek Müzesi'nde. Şu an bu lansmana da yavaş yavaş hazırlanacağız. Söyleyebileceğim, aktarabileceğim bilgileri sizlere şu an paylaşacağım, aktaracağım. Ön bir bilgilendirme dosyamız çıktı. Rove biliyorsunuz Dubai'de bir otel markası ve 9 tane oteli var. Residences olarak da Rovehome Residences Irth İnşaat şirketinin yapmış olduğu 3 tane projeleri var. Bu dördüncü projeleri ultra lüks ofis projesi diyebiliriz. Lokasyon olarak Business Bay lokasyonunda ve manzara olarak bir cepheden Burj Khalifa manzarası olacak, bir cepheden Marasi Bay manzarası olacak, diğer bir cepheden Creek Harbor manzarası olacak, diğer bir cepheden de Design District yani meydan bölgesinin manzarası olacak diyebiliriz. Bulunduğu konum itibariyle hemen Business Bay kanalına ikinci parsel olarak lokasyonu gerçekleşecek. Ödeme planı yine harika. %50 inşaat bitene kadar, %50 anahtar tesliminde ödeme yaparak buradan ofis satın alabiliriz. Dubai'de ileride ofis açmayı düşünüyorsanız çok rahat, ödemeleri de harika. İlk başta ödeyeceğimiz %20'yi ikiye bölüyorlar. %15 hemen Booking'le beraber ve %5 de bir ay sonra ödenecek. %20 peşinat bu şekilde tamamlanacak. Artı %4 tapu masrafı. Daha sonra her 5 ayda bir %5 taksit ödememiz olacak. %50'yi inşaat bitene kadar bu şekilde tamamlayacağız. İnşaat 2029 yılının ilk çeyreğinde tamamlanacak. 2029 ilk çeyreğe kadar %50'mizi tamamlayıp 2029'un ilk çeyreğinde %50'mizi ödeyeceğiz. Toplam 23 ofis katından oluşan bir proje olacak. Bazı katları tüm kat olarak satın alabiliriz. Shell and Core istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Bazı katları yarım kat yarım kat alabiliriz. Bazı katları çeyrek kat alabiliriz. Ya da bu 22 ofis standart plan. Bu 22 ofis, örnek veriyorum, en küçüğü 60-70 metrekare aralığında olacak herkesin ulaşabilmesi için. Ama size 120 metrekarelik bir ofis lazım. Onun da modeli var. İki ofisi yan yana birleştiriyoruz. Onun ismi farklı. Birçok isim var. 7-8 tane çeşit model var. Bunların hepsini lansmandan sonra sizlere detaylı açıklayacağız. Ama çok basit, rahat anlayabilmeniz için Küçük ofisleri yan yana birleştirirseniz 120 metrekarelik de bir ofis alabiliriz. Ya da 200 metrekare bir ofise ihtiyacınız var. 3 tane küçük ofisi birleştirip tek parça 180-200 metrekarelik de bir ofis alabiliriz. 250'nin üstünde de bir ofis alabiliriz. Aynı zamanda loft ofis alabiliriz. Eğer standart küçük bir ofis alacaksak full eşya paketi de içine hediye olacak. Eşyalı ofiste alabileceksiniz. Ama yarım kat ve tam kat alırsanız shell and core, ben kendim istediğim gibi dizayn etmek istiyorum derseniz bu da mümkün. Kendiniz istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Dizayn konusunda da yine Rove markası Irth İnşaat şirketi sizlere destek olacaktır. Lansman 25 Eylül'de. Kapora toplama tarihlerimizi sizlere daha sonra açıklayacağız. Biz bu arada 27 ve 28 Eylül'de İstanbul'a geliyoruz. Dubai Gayrimenkul Yatırım Fuarı düzenliyoruz. Dubai'nin en büyük 7 şirketini getiriyoruz ve 70'in üstünde orada proje tanıtımı yapacağız ve yatırımcılarımızla buluşacağız. Orada online gayrimenkullerde satın alabileceksiniz. İstanbul'da Altunizade Merkür Otel'de 27-28 Eylül tarihinde Dubai Gayrimenkul Yatırım Fuarı etkinliğini düzenliyoruz. Özel bir etkinlik, girişler kayıt sistemiyle olacak. Kayıtlar ücretsizdir. Kayıt için bizleri direkt olarak arayabilirsiniz ya da bizlere WhatsApp yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Biz İstanbul'dayken eğer bu projeyle ilgiliyseniz 25 Eylül'de lansmanı var. 2 gün sonra biz programımız İstanbul'da 27-28 Eylül. Orada yüz yüze de bu proje hakkında konuşup satış desteği veririz. En güzel ofisi seçmenize yardımcı oluruz eğer bir ofis yatırımı yapma niyetiniz varsa. Onun dışında Dubai'de gayrimenkul yatırım yapmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Dubai'de tüm projeleri tanıttığımız YouTube kanalımız ismi Dubai Gayrimenkul Yatırım. Oradan videolar kısmına tıklarsanız tüm gayrimenkul projelerini de inceleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. İstanbul'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.